Dar bir alanda sıkışıp adım adım ölüme yaklaşırken kurtulmak için neler yaparsınız? Karısından ayrılmış genç baba Eddie, para sıkıntısı içinde olduğundan minibüsünü bile tamir ettiremez ve o gün kızını okuldan alamaz. Minik hırsızlıklar yaparak dolaşırken kapısı açık bir S U V'ye, yani spor amaçlı arazi aracına dalar ve içinde aşıracak bir şey bulamayıp çıkmaya karar verir. Ama o da ne? Bu uzaktan kumanda edilen akıllı aracın kapıları açılmaz. Kilitleri ve kurşun ile ses geçirmez camları kırmak mümkün değildir. Öndeki küçük panelden onunla iletişime geçen adam, aracı sürekli soyulduğu ve hırsızlar cezalandırılmadığı için bu kez kapana kıstırdığı Eddie üzerinden kendi adaletini sağlayacaktır. Fakat aslında hayatı boyunca biriktirdiği tüm öfkeyi bu kafası çok da boş olmayan genç adama kusacak zengin faşistin biridir. iki bin on dokuz yapımı Arjantin filmi dört çarpı dördün yeniden çevrimi olan Tuzak, klostrofobik gerilim hikayelerinden biri. Mesela iki bin on yapımı Toprak Altında gibi. Orada adam bir tabut içinde sıkışmıştı. Burada da Eddie tabutu olabilecek bir araç içinde sıkışıyor. Öyle ki adı William olan araç sahibi onu çok sıcak ya da çok soğuk hava verme, elektrik çarpmaları, yüksek sesli sinir bozucu müzik gibi işkence yöntemleriyle terbiye etmeye çalışıyor. Dış dünyayla tamamen bağlantısı kesilmiş Eddie, açlık, susuzluk ve hepsinden fenası kızının hayatıyla sınanacaktır. William ile Eddie arasındaki konuşmalarda ve tartışmalarda sınıfsal çatışmaların izlerini yakalamak mümkün. Eddie hırsızlık suçunu işleyen talihsiz bir adam. William ise tüm saygınlığına karşın bireysel adaleti günahsız biri üzerinden sağlamaya çalışan bir ırkçı. Hikaye boyunca ahlakın kime ya da neye göre yorumlanabileceğine dair sorular havada uçuşuyor. Ancak bu soruların cevapları derinleşemiyor. Araç içinde ölümcül bir sürece giren Eddie'nin hayatta kalma ve şeytani zengini zekasıyla alt etme çabası daha öne çıkıyor. Bir noktadan sonra psikolojik savaş fiziksel savaşa dönüşüyor. doksan beş dakikayı tekrarlara düşmeden ivmelenerek sürdüren bir film bu. David Yarovesky'nin yönetimi ve Michael DeLaTorre'nin görüntüleri övgüyü hak ediyor. Fakat çok değerli iki performans. otuz beş yaşındaki Bill Skarsgård ile seksen yedi yaşındaki Anthony Hopkins Tuzak filmine damga vuruyor. Hopkins kuzuların sessizliğinden ödünç alınmış gaddarlığıyla son yarım saate kadar sadece sesiyle bile tüyleri diken diken ediyor. Skarsgård ise Eddie karakterinin yaşadığı onlarca duyguyu ve ruh halinin değişimini mükemmel yansıtıyor. Kendi adıma ilgiyle seyrettiğim ve tatmin olduğum bir film oldu Tuzak.